Bu ne abi ya? Şimdi Translate'e ihtiyacımız olacak biraz. AyYıldız Tim'e mail atacağım da şu an anlık olarak şu yayını kapattırmak için diyorum. Buna dikkatimizi çektiğiniz için teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Zaten bunu biliyorum. Bu yayında şu anda Türkiye'ye, değerlerimize ve dinimize küfür, hakaret ediliyor. Ya uf.
Abi İngiliz... Ya! İngilizce öğrenmem lazım ya. This... Ya bok gibi çeviriyorsun, bok gibi çeviriyorsun. Bu <clears throat> Türklerin milli ve dini değerlerine birçok küfür içeriyor. <clears throat> Tamam. Ve az önce pornografik içerik de gösterildi. Elim ayağım karıştı ya. Senin için ne yapabileceğimi görmeme izin ver. Nasıl yani? Bu yayını engellemelisiniz.
Meşgul etme. TC hesaplama kanalını meşgul etme.
Yapabiliyorum. Ne video çekebiliyorum.
Meşgul etme. Anasını siktim.
Alo.
Alo, TC hesaplama.
Ben
Videoyu bildirmeniz için size bir bağlantı sağlayacağım. Geri zekalı yaptım bunu ya. Arkadaşlar herkes bildirdi mi dediğim gibi? Herkes dediğim gibi bildirdi mi? Maalesef yapamayız diyor. Siktir git o zaman ya. Ne bokuma konuşuyorsun ki benimle o zaman? Geri zekalı, ben de biliyorum reportlamayı. <clears throat>
Aşağı indir donunu. Push. Donunu indir. Komple indir. Evet, gördüğünüz gibi TC'ye yaptığımız tedavi başarıyla devam ediyor. Bu gördüğünüz video, gözlerinize inanın, terapinin ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. TC sapladıkça TC tadına doyum, yani tadını alıyor ve daha çok geliyor.
Annene saplayacağım şimdi. Piçin evladı ya.
Bu şekilde daha çok böyle tedaviye geliyor. Yani sizin düşündüğünüzün tersine süper faydalı bir kanal yani. TC hesaplama kanalı süper faydalı bir kanal.
Tövbe estağfurullah. Sesini açtıkça kafayı yiyorum. Kardeşim bu nasıl bir web site ya? Elim ayağım birbirine girdi ya. Bulut burada mısın?
Bulut. Cimer'e falan her yere atacağım da şu an anlık müdahale için diyorum ya.
Alo.
Bulut, Umut'a bir sorsana, şu yayını kapattırmamızın bir yolu var mı?
Efendim abi.
O bilir, uyuyor mu Umut?
Abi uyuyor ya. Vallahi ben buradayım. Ha, yayından bir. Abi anlık olarak müdahale zor gibi ya. Bir bakayım.
Geldiler işte, faydalı olduğunu gözlerinizle gördünüz.
Yok, hiçbir faydası olmuyor. Bu sana sadece faydası oluyor. YouTube'dan para kazanıp bizim üzerimizden prim yapıyorsun. Yani
Oğlum para kazan, para için değil, zevk için. Tedaviyi ben bu tedaviyi insanlık namına zevk için yapıyorum. Bir kuruş elime...
Sen Türk değil misin? Türk asıllı değil misin?
Hayır değilim, ben Türk değilim, ben Çerkezim. Kuş.
Abi şöyle bir şey var. Vural abi.
Sıradaki.
Mesela polis arasan ilgilenebiliyor mu böyle bir şeyle?
Polisi meşgul etmemek lazım ya.
Evet, sıradaki gel bakalım.
Meşguliyet değil ki abi bu sonuçta.
Ama çok daha önemli anlık şeyler var ya.
Hmm,
Gel bakalım.
Abi, abi merhaba, ne haber?
Bir dakika, AyYıldız tim
Merhaba.
İyi misin?
canlı yayında şu an.
TC Hesaplama kanalına hoş geldin.
Hoş buldum abim benim. Ne haber abi, iyisin? Buradan Ermenistan 1938 sunucusuna selam yolluyorum. Recai abi sen Amerika'da mısın?
Ben Amerika'dayım.
Ermeni piçi geldi, görüyor musunuz canlıya?
TC hesaplıyoruz.
Görüyor musun Bulut?
Saplayalım abi. Şey diyecektim, sen Amerika'nın neresindesin abi?
Görüyorum abi.
Ben de gelmeyi düşünüyorum Green Card'la.
Sen nereden arıyorsun?
Diyarbakır'dan arıyorum abi.
Diyarbakır. Sen önce Amerika'ya gelmek istiyorsan önce
Baktım adam buradan çok basit zannediyor ki lan diyor ben buradan diyor iftirayı atayım. Ha, iftirayı atıyorsun. Bilgilerin geliyor zaten orada var. Ben hemen dava açıyorum.
Katılma isteği yollamak istiyorum şu anda AyYıldız Tim'in yayınına.
Şimdi bu şu.
Arkadaşlar Vural kardeşimiz de valla onda sorun var diye alamıyorum ya Vural seni.
Abi ben de nasıl... Estağfurullah. Abi öncelikle çok özür dilerim ya. Yayınını sabote etmek istemezdim. Bir kusurumuz olduysa affola.
Ben yok abi estağfurullah.
Hassaslığın için ben
Ben öncelikle çocukluğumdan beri bütün icraatlarınızı takipteyim. Öncelikle her şey için teşekkür ederim. Şu anda ben anlık canlı yayındaydım. Bir yayına denk geldim YouTube üzerinde. Gerçekten çok zoruma gitti. 5000 kişi birden biz bildirdik, kapattıramadık abi bu yayını. Ben size böyle mail falan atıyorum bazen. Tabii doğal olarak göremeyebiliyorsunuz ama anlık bu sefer ulaşmak istedim. Şu an Recai İskender diye birisi Atatürk'e falan böyle bir şeyler diyor.
Rahat ol. Biraz önce Amerika'da oldu. Yayına katılan terör örgütü AyYıldız bir sayfası var. Arkadaşlar seni takip eden bakabilirsin. <clears throat> Şimdi ben sana olayı anlatayım. Bunlar gibi yüzlerce insan biz bir tanıyan.
Tabii ki.
Bu kişi Amerika'da. Kişinin arkasında bu deli gibi ama arkasında yönlendirilen bir PKK taraftarı.
Kesinlikle. Ben de öyle düşündüm abi.
Yani buna insanlar yani ülke birbirine bunları yap. İnsan psikolojisi. <clears throat> Bu adamın her şeyi elimize kendi de kendi şeyinde var. Her şeyini sadece TikTok'u biliyorsunuz.
Biliyorum abi.
TikTok'ta ben sabahtan beri arkadaşlarla canlı yayındayız. Ya TikTok'ta <clears throat> benim askerine küfrediliyor. Bu adamlar Türk. Yasaların çok ağır olması. Alınıyor, serbest bırakın bu adamlar. Her senin rahat olsun. Biz gibi vatansever bir kardeşimizsin. Dedim yayın, canlı yayına alayım seni.
Eyvallah abi.
Ondan sonra rahat ol. Çağırdım. Bastı buraya.
Valla içimiz soğudu abi seninle konuşunca. İnan ki var ya biz burada mahvolduk bunu görünce ya gerçekten.
Ya kardeş ben dün sevgili Ahmet Su'da, ondan sonra değerli bir insandı. Yayında da özel harekatın Ahmet Güven kardeşim, ben şöyle dedim. Milletine hainlik yapan, Araplar sırtımızdan vurdu, bilmem ne oldu.
Tabii ki.
Bak dedim, bedelini ödüyorlar. Ediyor. Kur'an'a küfür ediyor. Diyor ki ona sen de niye geldin? Ben de sendenim. Sonra yakaladık biz tabii yurt dışında. Tamam mı? Ondan sonra ne bu asil milletinden özür diliyorum. Allah beni affetsin diye video çekti.
Hepsinin sonraki hali o zaten abi maalesef.
Yani şimdi <clears throat> çünkü gücün iyi. Tamam mı? Yemeyen bilmez kardeşim.
Aynen öyle abi.
Bu biz oluruz, siz olursunuz. Ama burada sevgili dostum, beni üzen taraf şu. Diyecektir.
Aynen öyle abi.
Zaten öyle. Ben hassasiyeti tanışmadım, tanışayım.
Ben teşekkür ederim abi. Yani estağfurullah, hassasiyet değil görev benim için. Ben gerçekten hani biraz mahcup da oldum size karşı, böyle lak diye hani böyle geldik falan.
Yok estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Çok sağ olun valla.
Estağfurullah kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
Abi ben oyun videoları çekiyorum. Oyun oynuyorum.
Çok güzel.
O tarz işte, sağ olsun böyle biraz sevenimiz var. Öyle.
Biz de seni seviyoruz. Ben yurt dışına gittiğimde sevgili dostum, yani böyle gel arkadaş, ben seni takip edenlerden takip eden rica ediyorum. Senin gibi, bizim gibi veya bizim sevdiğimiz dostlarına güçlü olalım, beraber güçlü olalım. Başka ülkemiz, başka dilimiz de yok sevgili dostum.
Kesinlikle abi. Her zaman her daim. Buradaki bütün dostlarımız da inan ki öyleler. Hemen koştular geldiler sağ olsunlar.
İşte dur bir dakika, sen hangi şehirdesin?
Ben İstanbul'da yaşıyorum abi.
Sana benden yeni hediye.
Öyle mi? <laughs> Çok mutlu olurum abi.
Evet, yeni çıktı.
Ben de onu bizimkilere dağıtıyorum değil mi?
Böyle
İzleyicilere.
dediğine veriyorsun.
<laughs>
Adresini atıyorsun, ben seni telefondan ekliyorum. Bu hassasiyet, yani kardeşimizin hassasiyetine teşekkür ederim.
Tamamdır abim.
İşlerinden seçer, hediye edersin.
Tamamdır abicim. Ben çok teşekkür ederim. Bir emrin var mı? Bir isteğin, bir arzun?
Estağfurullah. Kardeşim, genç kardeşlerimiz her zaman yanındayız. Bir sorun olursa yapabileceğimiz, biz de elimizden geleni yaparız.
Saygılar abicim. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun abi. Allah razı olsun. Hoşça kalın.
Sağ olasın. Geleni yaparız.
Of vallahi içim soğudu ya. Yemin ederim var ya, çıldırdım. Arkadaşlar biz geç bile kalmışız. AyYıldız tim zaten bütün hesaplarını hacklemiş onun. Canlı yayın yapmış olduğu hesap daha 400 takipçili yepyeni bir hesapmış. O da yok olacak. Yani sosyal medyada barınmayacak o adam, merak etmeyin. Gerçekten var ya, elim ayağım kesildi ama değdi. Böylelerini abi bir bir içlerinden geçeceğiz. Bunlar ne kadar böyle şey yapsalar da hepsine Göstereceğiz abi. Gerçekten. Elim ayağım var ya kesildi ya valla. Şimdi yeni gelenler ne olduğunu anlamaya çalışıyor değil mi? <laughs> AyYıldız Tim kitabını isteyenler bir yazsın.
Ben de.
<laughs> Ulan kaderde AyYıldız Tim'le canlı yayında canlı canlı konuşmak da varmış lan. Ben çocukluktan hayranım adamlara, yemin ederim. O kadar güzel icraatlı.
Size de oldu mu bir rahatlama geldi böyle.
Abi adamı dinleyince otomatikman böyle bir içime böyle bir şey rahatlama geldi, yemin ederim.
Çok tatlıydı.
Çok resmi konuşmadım abi.
<laughs>
Evet, sevgili dostum. Çok aşırı iyiydi.
O onun resmi dili yayında. Bir de onların arka planını görmek lazım.
<laughs> Arkada yargı dağıtıyorlar abi.
Bir de onların böyle ekran başında olmadığı anı görmek lazım gerçekten. Hadi biraz o zaman AyYıldız Tim icraatı izleyelim de sonra da salalım ya.
Abi ekran.
Gözükmüyor mu?
Aynen. Tamam.
Abi adamın her yerde <laughs> tanıdığı var aslında. Facebook,
<laughs> Microsoft falan bilmem ne.
İnternet ben zaten gittim abi.
Microsoft, Google.
Vallahi arkadaşlar bu saatten sonra ayağınızı denk alın. Küfür müfür yazanlara diyorum. Bak artık AyYıldız Tim'le birebir tanışıyorum. Yemin ederim ağzınıza sıçarım. <laughs>
<laughs>
Bak bir mesaj atmama bakar. Gerçekten bir mesaj.
Telefon numaranı da kaydetti abi zaten.
<laughs>
<laughs>
Kimse hesabımı alamaz demiş.
İnternet icat edildi bak sistem bozuldu fakat vatan adına savaşan bu siber ordusu klavyenin mücahitleri. Dava süvarileri FETÖ'ye aparkat bak patlasın tüm amilerin. G-Mike'da flow yıkılır senin firewall, görünmeyen bir cihat bu. Rap yolunda cyber war. İnişi ve çıkışı sanki araba yere getirdim scriptleri yazayım sana key generator PKK'ya patch.
<laughs> Evet bir deneyelim o zaman. <laughs>
Terror track Team AyYıldız her seferde devlete destek. Düşmanların korkulu rüyası sanki M Street. Bir elde mouse click, öbür elde tespih. Bu bayrak altındayız biz, mezhep ayrımı etmeden. Bizdeki besmele sensitif. Weble gel askeri nizam online. Komutansa jettan din ve bayrak uğruna yanımızda Mevlam. AyYıldız Team.
Türk'ün online ordusu.
AyYıldız Team.
Tüm küfrün korkusu.
AyYıldız Team.
Hayda e-posta onda oğlum zaten.
Oğuz'un soyunu.
<laughs> Bu ne? Adam e-postayı söktü götürüyor.
AyYıldız Team.
Bozsun oyununu.
AyYıldız Team.
Türk'ün online ordusu.
AyYıldız Team.
Tüm küfrün korkusu.
AyYıldız Team.
Yürütür Oğuz'un soyunu.
AyYıldız Team.
Bozsun oyununu.
Daha başlamadan ikinci verse round 2. Virüste düşmanı yere serdiren Campu. Bu ordunun doğumu 29 Ekim 2002. Sen münafıklık yap AyYıldız Tim içini bilin. Sosyal medya şahları, internetin kralları, ülkeme dil uzatan serçelere sarın kartalları.
Peki şu an hesabındaysa. <laughs>
Abdal Ledün vurur düşmana, düşman olur paranoyak. Bayrağı yerine diker damga vurur Şahnoyan. Sakallı Nurettin yıkar devlerin gizli davasını eşref yerle bir eder.
Çok iyi ya.
Düşmanın istihbaratları Zenci Musa Twitter, Facebook, Instagram'ı sallandırır. Harbiye Nazırı Enver'dir, özel kuvvetleri şahlandırır. AyYıldız Tim ölüm, dış güçlere kabus. Hangi kendini bilmez yapacakmış ülkeme taarruz. Türkiye'm sahipsiz değil, ya ölüm ya istiklal. Sen rahat uyu ecdadım, AyYıldız Tim alır intikam. AyYıldız Tim, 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 AyYıldız Tim.
Türk'ün online ordusu. Tüm küfrün korkusu. Yürütür Oğuz'un soyunu. Bozsun oyununu. Türk'ün online ordusu. Tüm küfrün korkusu. Yürütür Oğuz'un soyunu. Bozsun oyununu.
Yemin ederim çok iyi ya. Rahatlama videosu gibi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Samet abi Discord'da mıymış? Dur bir geçelim oraya ya.